Şimdi kendimi öldürme saatim geldi. Hoppa. Arkadaşlar kendimi öldürmeyi düşünüyorum. Bu slime'lardan kendimi öldürmeyi düşünüyorum aslında arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi şöyle atlayalım. Ve slime'ların üstlerine, hatta demir golem mi beni öldürsün, ne yapsın? Neyse ben kendimi öldüreyim. Ne yapayım arkadaşlar? Şimdi şöyle. Hadi bakalım. Hop. Olamaz. Aha, küçük bir slime. Arkadaşlar korkuyorum bundan. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Karnım da acıktı. Ne yapacağım ben? Pst, he? O ses nereden geldi? Ses nereden geldi ya? Pst, he? Yine bir daha ses geldi. Arkama bakayım. He? Sen de kimsin? Merhaba, ben Kerem Komiser'in oğluyum. Aa, sen ismin ne? Benim ismim Bebek Asker. Bebek Asker mi? Evet, Bebek Asker. Bebek Asker, beni bu slime'ların yanından götürür müsün? Lütfen, korkuyorum ben. Bunlar beni öldürecek resmen. Okun mermi şeyin mermisi de bitti. Tamam tamam, seni ben götürürüm. Acıktın mı? Acıktım acıktım. Merak etme, tamam, şehirde sana bir yemek bulurum. Hadi tamam, gidiyoruz. Hadi bakalım gidiyoruz. Aa! İşte bu şehre geri döndük. Ama ben hala karnım aç. Tamam tamam, dur dur, sana yemek bir yerden buluruz. Tamam gel dostum. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Nerede şimdi bu yemek yeri? He? Bir dakika. Ha evet, görmüştüm onu. Arkadaşlar. Babamı en son burada öldürmüşlerdi. Evet evet. Kim yaptı onu? O korkunç yaratık yaptı. O da beni pençeledi. Az kalsın beni öldürecekti direkt. Sen nereye gidiyorsun Arda? Ve bebek asker. Baba biz abi biz Arda'ya yemek bulmaya gidiyoruz. Aa öyle mi? Tamam tamam, güzel. Arkadaşlar olamaz, yaratık peşimizde. Hayır, kaçmamız lazım buradan. Olamaz. Dur dur, hemen şuraya çıkalım. Çabuk çabuk. Çıktı. Tamam arkadaşlar, az kalsın yaratık bizi yiyecekti. Allah! Tamam, atladım şuradan. Arkadaşlar tamamdır. Aa, ah, bacağımı kırdım. Ah, arkadaşlar. Ah, bacağım kırıldı. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Lan bu arabalar da çalışmıyor ki. Lan bir dakika, özür dilerim. Bu arabalar da çalışmıyor ki hiç. Arkadaşlar mesela birisi çalışsın. Bu da çalışmıyor. Bunların mazotları falan yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim.
Oha, şurada kocaman bir araba var. Bu gider mi acaba? Gider bence, gider gider. Gider bence değil mi? Evet evet gider. Bence de gider. Gidiyor. Allah! Çarpıyorduk az da. Tamam, bu şehirden kaçmamız lazım. Allah arkadaşlar. Oh, oh, oh. Yavaş lan yavaş. Lan bir eve çarpıyorduk az daha. Allah, tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle arkadaşlar yavaşça gidelim. Allah lan. Bir dakika. Şimdi 3, 2, 1. Hızlı gideceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Olamaz. Lan dur lan dur. Kaza yapacağız. Hayır. Ah. Ah. Ah, bacağımı çarptım. Ah. Bacağım. Ah. Ah. Olamaz. Arda kaza yapmış. Ne yapacağım ben? Arda iyi misin Arda? Olamaz. Bacağı kırılmış. Hemen ambulans aramam lazım. Gelsinler alsınlar. Alo, ambulans mı? Evet evet, bizim ne olmuş? Ya bir arkadaşım yaralandı. Hemen onu çabuk hastaneye götürün. Yoksa bacağı kırıldı ve kalp krizi geçirecek ve ölecek. Tamam tamam, hemen getiriyorum. Tamam tamam, burada bekliyoruz. Adresiniz neresi? Minecraft Şehirleri 135. sokak. Tamam tamam, hemen geliyorum o adrese. He, şurada kaza yapıldığını gördüm az önce. Şimdi oraya doğru geliyorum. He he he. Sürprizim olsun size. Evet, çok güzel geliyorum. Ben korkunç anne. He he he. Be! Olamaz. Hayır. Sen nereden çıktın böyle? Hayır. Yardım edin lütfen. Aa! He he he. Oo, burada kaza yapılmış herhalde. He he he. Evet, şöyle arabayı birazcık da ben süreyim ya. Hep siz mi süreceksiniz? Ben de süreyim biraz. Ha ha ha. Onu da öldürmüş oldum. Şimdi tüm şehirdeki herkes yiyeceğim. Ve böylece herkes ölecekler. Ha ha ha. Şimdi şöyle şu apartmanın tepesine. Oo, büyüyorum yavaş yavaş. He he he. Apartmanın tepesine kadar geliyorum neredeyse. He he he.
Duf. Duf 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 duf. Duf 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 duf. Duf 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 duf. Şimdi şu apartmandaki herkesi korkutmaya gidiyorum. Ha ha ha. Ha ha ha. He? Kim silahla ateş etti? Neyse, herhalde birileri ateş etmiştir. Ha ha ha. Herkes benden korkacak. Aa! Daha da büyümeye çalışıyorum. Eyfel Kulesi'ne kadar geliyorum. Aa! Evet. Eyfel Kulesi'ne kadar geldim. Ha ha ha. Tam da Eyfel Kulesi'nin boyuna gelmişim. Ah! İnsanlar benden korkacak artık. Dur, dur, dur. Bu şehri şimdi mahvedeceğim. Ha ha ha. Böylece insanlar benden korkacaklar. He he he. Arkadaşlar, aa! Büyüyorum daha fazla. Tamam yeter. Aa! Hadi bakalım arkadaşlar. Hı. Allah Allah. Ne oluyor ya? Bu Eyfel Kulesi. Aa! Aa! Vuruldum. Aa! Vuruldum. <coughs> Hayır. Ah! Vuruldum. Aa! Olamaz. Yeniden insana dönüştüm. Ne yapacağım ben? Olamaz. Aşağısı da yüksek, korkuyorum. Şu ağaca atlarsam bir şey olmaz herhalde ama kafamda yün var. Yüne değersem ölebilirim. Hoppa! Ah! Bacağım! Ah! Tamam. Şimdi Allah'tan ölmedim. Kerem komiser. Olamaz. Yanlışlıkla kafasını yedim ben. Ne yapacağım ben? Hayır. Olamaz. Bu şehirdeki herkes ölecekler. Aa! Ah! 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 <coughs> Vuruldum ben. Hayır. Ama var ya, hepinizin işini bitireceğim. Duf.
Üf, evet, camlarını kırdım. Gel buraya. Aa! He, sen nereden çıktın? Hayır. Aa! Evet, işte bu. Geberteceğim hepinizi. İşinizi bitireceğim. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. He he he. Aa! Ah! Evet. Bu şehirdeki herkes ölecekler. Geberteceğim. İntikamını alacağım. Aa! Büyüyeceğim. Büyüme iksiri içmiştim Allah'tan. Lan ne güzel Eyfel Kulesi'nin boyuna gelmişim ki Eyfel Kulesi direkt beni vurdu. Aa! Arkadaşlar hayır. Ben kaybetmeyeceğim. Kazanacağım bu savaşı. Geberteceğim hepinizi. Geberteceğim. Hehehe. Arda'yı da geberttim. Aa!